Merhaba arkadaşlar, bugün size Solid'de döndürerek katı oluşturma komutunu anlatacağım. Evet, örnekte görüldüğü gibi silindirik parçaları biz çizerken revolve yani döndürerek katı oluşturma komutundan yararlanırız. Döndürerek katı oluşturma, kesmesi de döndürerek kesme. İlk önce döndürerek katı oluşturmaya bakalım arkadaşlar. Bunlar silindirik parça. Onlardan da bahsedeceğim. Önce döndürerek nasıl olur? Bakın arkadaşlar. Şöyle bir çizgi çekiyorum. Şuraları çizmiyorum. Çünkü ben bunu çizeceğim. Ve döndürdüğüm zaman bunun etrafında bu döndüğü zaman bir parçasını da kendi döndürecek olacak. Birinci kural neymiş? Gördüğüm parçanın kesitinin yarısını çizeceğim. Hemen alıyorum. Şöyle başlıyorum çizmeye yan tarafıma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane dikdörtgen var. Dikdörtgen komutumu aldım. Düzlemlerimden ön düzlem olsun. Ve bu ön düzleme dik baktım. Başlıyorum. sekiz tane dikdörtgen saydım. Kenar kenarla. Çizime geldim. Dikdörtgeni aldım. Şu bir, şu iki, şu üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz taneyi saydım. Bunların içini trimlemezsek bunlar ayrı ayrı döner arkadaşlar. Ayrı bir alan. Bakın her biri bir alan. Bunları tek alan yapmamız lazım. Trim alıyorum. Parçayı bütünleştiriyorum ve bir alan oluşturuyorum. Ben şurayı da trimliyorum ki bu noktalar bize sıkıntı çıkarmasın. Tek çizgimi alıp ve birleştiriyorum. İkinci, Solid iki bin ondan sonra bize verdiği güzellik var arkadaşlar. Şöyle yani kendi oranında büyütüyor. Parçamın tam boyu yüz seksen. Şöyle yapıyorum ki yüz sekseni veriyorum. Kendini oranlasın. Vallahi tam da çizmişim. Şimdi çapları veriyorum. Çapları verirken bunu unutmayın arkadaşlar. Her zaman sıfır noktasından verelim. Resmimize bakalım. Şurada da var. Büyüteyim biraz. Şöyle. Bakın en büyük çapım çap seksen. Şura çap elli. Çap kırk delik var. Bunu sonra anlatacağım şimdi. Çap seksen, çap elli yapalım. Geldim. Çap seksen ne dedim? Yarısını çizmem lazım dedim. O zaman burası ne olacak? kırk.
Bakın birbirine girdi. Hemen geri aldım. Madem böyle bunu sildim. Şeklime geldim. En küçük ölçüden başladım. Çap beş. En küçük burası çap beş değil mi? Ne olacak o zaman burası? iki buçuk. Çap beş on diye gidiyordu. Yanılmıyorsam. Evet, burası beş. Şöyle bir de göstereyim size de ne yaptığımı. Bakın şöyle gidiyordu. beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli diye gidiyordu. on, yirmi ise buradan burası on, otuz ise on beş, kırk ise yirmi, burası da yirmi. Bir daha bakıyorum. elli ise şura yirmi beş. Bakıyorum. İşte bir beni atıyor nedense. Şurası seksenmiş, kırk olacak. Şura kırk. Ve en son ölçüme geldim. elli. kırklık delik var içerisinde. Bakın resimden anladığıma göre. Şöyle yapıyorum. elli yani yirmi beş. Boylarını vermeye geldim. Boylarına bir bakalım. yirmi, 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 yirmi ve kırk. Tamam. Tam boyunu vermişim. Şurası yirmi. Şurası. Şöyle de yapabilirim aslında. Sen kontrol. Sen ölçümden bir çıksa. Sen, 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 ve sen, ve sen eşitsiniz. Bunlar yirmi oldu. Başka neresiydi yirmi? Hemen yanlış çizmemek için. Şurası kırk. Orasında da kaç kalırsa. Şurası da kırk. Tam tanımlı oldu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Siyah tam tanımlı. Ve burada bir deliğim vardı. Şöyle bir şey vardı. Şurayla kesişen ve çap kırk değil mi? Aldım. Şuraya yirmiyi verdim. Delik olduğu için ne olacak? Trimlemem lazım. Trimledim.
Trimledim. Şura kırk olacak. Tam tanımlı gitti. Merkezi trimledim diye. Şu şekil yaparsam sen C T R L sen sen kontrol sen aynı dikeydesiniz. Sıfır noktasından şöyle verdiğim an böyle böyle zaman kaybetmiyorum. Bunu tam tanımlı yapmamız lazım ama şimdi anlattığım için gerek yok. Ne yapıyorum? Unsurlar döndererek katı oluşturma. Hemen bana döndürme eksenimi seçiyor. Bakın burayı seçerseniz farklı bir döndürme yapar. Buradan tutar döndürür. Gördünüz mü? Bakın. O zaman benim döndürme eksenim neresi? Şurası arkadaşlar. Ve döndürdüm. Şeklim şu anda tamam. Görüyor musunuz? Ön düzlem dik baktım. Şöyle de yapabilir miydik? Hemen acele edeceğim. Video sürem doluyor. Mesela bunu çizdik. Unsurlar atıyorum. Kalınlık verdik. yirmi. Onayladık. Şuraya tekrar dik baktım. Çizim dedim. Çektim. Şöyle unsurlar yirmi dedim. Böyle de yapabilirsiniz ama arkadaşlar burada bu parça üretileceği için tabii ben salladım. Ee, parça bu şekilde benzetebilirim çaplarını versem. Yalnız bu parça C N C'de işlendiği için tornalamada tor-, yol çıkarmaları için, e, bunu revolve ile yapmanız lazım arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Arada da bir derse katılın. Kendinize iyi bakın.